Merhaba hanımefendi. Doktor Bey burada mı acaba? Randevum vardı benim.
Merhaba Üzeyir Bey, hoş geldiniz. Doktor Bey sizi bekliyor, buyurun lütfen.
Ee, hocam merhaba, ben geldim. Geldim deyince hocam yanlış anlaşılmasın, odaya girdim. <laughs> Evet Üzeyir Bey, hoş geldiniz. Ne yapacağız biz sizinle? Evet, on yedinci seans itibariyle halen tek bir arpa boyu yol kat edemediğimizi görüyorum. Espri yapmadan duramıyorsunuz. E Y D sendromunda ender görülen bir dirence sahipsiniz. Hasta da isteyecek kardeşim iyileşmeyi. Ya elimde sihirli değnek yok ki. Hokus pokus yapayım olsun. Lütfen Üzeyir Bey siz de biraz çaba gösterin ama. Haklısınız hocam. Daha çok dikkat edeceğim. Söz, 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 özür dilerim. Daha çok dikkat edeceğim. Mesela hocam az önce elimde sihirli değnek yok dediniz ya, orada mesela uzman psikolog Harry Potter diyecektim, kendimi tuttum. <laughs> Hocam aslında var ya, alnınıza bir de şimşek dövmesi yapsak. <laughs> Rica ederim seansa odaklanın Üzeyir Bey. Lütfen işimizi yapalım. Obsesif kompulsif bozukluk vakalarıyla bu kadar uğraşmıyorum yemin ediyorum. Evet, neler yaptınız bu hafta? Nasıl geçti? Sosyal ilişkilerde mesafe kat edebildik mi? Espri yapmadan durabildiğiniz anlardan bahseder misiniz? Aslında çok iyi başlamıştım hocam. İş yerinde kendimi çok güzel tuttum. Evde de. Ama mahalleden arkadaşım Turgay'a denk geldim. Orada biraz işler değişti. Bana o kanka yüzünü gören cennetlik dedi. Hmm. Sizi özlemiş olmalı. Peki siz ne dediniz? He, sorma moruk. Köşede zebaniler adam topluyorlar cehenneme. Amele pazarı gibi. <laughs> Ayna çıkardım kendime baktım da zor kurtuldum ellerinden vallahi. Hani sen de iyisin köftör. <laughs> Götü kurtardın sayemde. Alırım üç ürünü. <laughs>
Ulan Üzo çok makara adamsın be. <laughs> Ne haber?
İyi ben tedaviye devam işte. Senden ne haber?
Bildiğin gibi işte moruk, ne olsun be?
Ne olsun mu? <laughs> Ben mi söyleyeyim? <laughs> Evine meteor düşsün. Seni işten kovsunlar. Bunalıma gir. Hatta kendini as. <laughs> Ulan barajına yağmur yağmasın be. <laughs>
Ona böyle mi dediniz? E, yuh amına koyayım. O ne dedi peki?
Zaten bendeki şanssızlık kimsede yok dedi. Başına gelen talihsizlikleri anlattı.
Hmm, ama bu ciddi bir konu. Evet. Siz ne dediniz peki?
Şu meşhur kutup ayısı var ya hani çöldeki. O dedim senin gelmeyeceğini anlayınca dedim. Uçak biletini pasaportunu çıkartmış Allah'tan demiş dedim. Bizim dedim e, konsolos dedim. Ona dedim vize vermemiş dedim. <laughs> Yani dedim. Hani dedim yoksa dedim sen dedik ben de kendi evinin bahçesinde dedim. Anlatabildim mi? <laughs> Hmm.
Hani var ya hocam, bahtsız bedevi diyorlar hani, be, çölde diyorlar hani kutup ayısı hani.
Hmm.
Öyle hocam.
Hmm.
Peki kız arkadaşınız nasıl? Nişanlınız? Onunla nasıl gitti? Ha, Seçil'le ayrıldık hocam biz. Attı nişanı. Nasıl yani? Yaza evleniyoruz dememiş miydiniz? Ha evet öyleydi. Hatta salon bile baktık ama anlaşamadık. Salon bulamadığınız için mi ayrıldınız? <laughs> Salonla mı anlaşamadınız? Ha, evet, evet, evet. Salonun kliması yokmuş. O zaman dedik bu ilişkiyi bitirelim dedik. Yani dedik ki batsın bu dünya dedik. Anlatabildim mi? <laughs> Allah Allah belanı verme. Üzeyir Bey sizi denedim. Tamam, e, pardon hocam. E, yok biz anlaşamadık. Fikir ayrılığı çıktı eşyalar konusunda aramızda. Eşyalar konusunda mı? Çok şey mi istedi? Bütçenizi zorlayan şeyler miydi? Ya yok, kız çok tok gözlü aslında. Buzdolabı seçerken bir tartışma çıktı aramızda. Buzdolabı mı? Nasıl yani? Parmak izi yapmayan buzdolabı varmış. Ondan isterim diye tutturdu. Çok direndim doktor bey ama tutamadım kendimi. Parmak izi yapsan olur ya, cinayet mi işleyeceğiz buzdolabıyla dedim. <laughs> Kızımı alamadım. Tezgahtarın kafasını buzluğun kapağına sıkıştırdım. Böyle mi? <laughs> Böyle mi cinayet işleyeceğiz dedim. Gü- gülmediler. Sinirlendim. Hmm, ciddi misiniz? Bunlar E Y D sendromunda çok nadir görülen olgulardır. Kızdınız mı? Çok ilginç. Sonra ne oldu peki? Sessizlik oldu. İkisi de bana baka kaldılar. Fıkrasına gülünmeyen adama dönmüştüm. Hırslandım. Dolaba parmak izi yapmaya çalıştım. Yapamadıkça daha da hırslandım. Sinirlendim, öfkelendim. Dolabı kırmışım. O sırada kendimden geçmişim. Kendime geldiğimde Seçil not bırakıp beni terk etmişti. İş yeri sahibi polis çağırmış. Tezgahtar da benden şikayetçi olmuş. Polis geldi. Alkol aldın mı dediler. <laughs> Ne memuru alkol bey <laughs> diye şaka yaptım. Eyvah, bunu bari yapmasaydınız. Ne oldu peki? Gözaltına aldılar beni. İki potosuna bindirirlerken polis bey kreminiz var mı diye sordum. <laughs> Ne kremi dedi. E, kaz ayaklarım çok belirginleşti de gözaltı kreminiz var mı? <laughs> Hani göz altındayım ya. <laughs> Diye şaka yaptım. <laughs> Dövdüler beni.
Çık lan şuradan. Çık. Sile.
İbne.